Enerjiden Fısıltılar'a hoş geldiniz efendim. Yeni bir aya başladık. Bugün bir Kasım iki bin yirmi bir Pazartesi. Enerjiden Fısıltılar her zaman olduğu gibi gündemin nabzını tutmaya devam ediyor. Bugün çok önemli konu başlıklarımız olacak. Kimle konuşacağız? İSKEN Genel Müdürü, aynı zamanda öğretim üyesi Doktor Sırrı Uyanık. Sırrı Bey hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Merhabalar, iyi haftalar Olcay Bey.
Yeni hafta başladı. Aslında dün önemli bir gelişme vardı. Bekleniyordu aslında. Bunu söyleyebiliriz. BOTAŞ gece yarısı doğalgaz fiyatlarını açıkladı. bir Kasım'dan geçerli. Sanayi ve doğalgaz santrallerine satılan gazda yüksek oranlı yaklaşık yüzde elliye yakın zam yapıldı. Konutlar sabit tutuldu. Geçen ayda konut fiyatları sabit tutulmuştu. Elbette doğalgaza yapılan bu zam elektrikte, elektrik üretiminde maliyetleri artırdı. Kömürle ilgili Çevre, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın almış olduğu, kısa süre önce almış olduğu bir karar var, bir genelge var. Bunu tartışacağız. Glasgow İklim Konferansı'nı konuşacağız ama bu konuyu e, genel hatlarıyla konuşacağız. Yarın daha ayrıntılı biçimde Sırrı Bey ile konuşmaya devam edeceğiz. Kömür ve kömürün geleceği, tabii dünyamız. Bunu, bu meselelere konuşacağız. Ben çok uzatmayayım. Önce e, gece alınan karar ve bunun elektrik üretimine yansıması konusunda Sırrı Bey bize ne söyler acaba?
Evet Olcay Bey, sizin de çok iyi takip ettiğiniz gibi ben bütün izleyicilerimize öncelikle iyi haftalar diliyorum. Sizin de çok yakından takip ettiğiniz gibi doğal gaz fiyatları küresel olarak çok, bütün aslında enerji fiyatlarında genel olarak bir yükseliş vardı. Çok çok yükselişler vardı. Yani on beş yıldır, on sekiz yıldır görmediğimiz yükselişler vardı. Bu küresel yükselişlerin Türkiye'de de bir karşılığı olması gerekiyordu. Bu sebepten dolayı da örnek verecek olursak bu artışlara, işte son bir yıl içerisinde bunun çoğunluğu, çok büyük bir bölümü de son dört ay içinde, Haziran başından bu yana olmak üzere doğalgaz fiyatları e, küresel piyasalarda e, üç buçuk dört katı, kömür fiyatları e, beş katı, beş buçuk katı e, artmış oldu. E, ülkemizde de e, elektrik üretiminde e, ithal, e, ülkemizin elektrik ihtiyacını karşılamak üzere ithal ettiğimiz kaynaklardan, bu iki e, fosil kaynaktan üretimimizin yüzde ellisi civarında. E, bu tabii kaynakların durumuna göre, hidrolojiye göre, başka sebeplere göre değişebiliyor ama yüzde kırk ile yüzde altmış arasında değişen oranlarda, yıllara göre değişen miktarda mesela bu sene yüzde elli beşe çıktı. E, doğalgazın e, büyük ölçüde e, su gelirlerini ikame etmesi nedeniyle yüzde elli beşini
Toplam elektrik üretimindeki payı mı efendim?
tabii yani doğalgazla e, ithal kömür, yani dışarıya bağımlı olduğumuz e, enerji ithalat e, kalemleri, özellikle ben burada tabii enerjiden bahsederken elektrik enerjisine yoğunlaşmış durumdayız.
Evet. Evet.
Şu andaki ana konumuz da o olduğu için elektrik enerjisi e, üretiminde e, yarıdan fazlası e, ithal kömür ve ithal e, doğalgaz. E, her nedense kömüre ithal kömür diyoruz da doğalgaza ithal e, doğalgaz demiyoruz. İkisi de ithal. İkisi de tabii ki döviz girdisiyle mümkün. Ülkemizin kalkınma ve büyümesi, hep bir büyümeden bahsediyoruz, hep bir ihracattan bahsediyoruz. Bu e, büyümenin motoru e, enerji. Dolayısıyla e, yerli enerjimiz, e, yenilenebilir enerjilerimiz de yeterli olmadığı için şu andaki e, sistemimize göre yüzde elli beş civarında ithal kömür ve ithal e, doğalgazla karşılamak durumundayız. Buralarda artışlar yaşanmıştı. E, dediğim gibi e, toparlarsam son üç ayda çoğunluğu olmak üzere son bir yılda e, çok ciddi miktarlarda artışlar oldu. Buna ilave olarak e, döviz kurlarındaki artışları da düşünürsek e, bir e, tabii ki e, girdilerdeki yükselme elektrik e, fiyatlarında, en azından toptan satış fiyatlarında da bir yükselme e, gerektiriyordu. E, bu sebeple de bugün e, bu gece görmüş olduğumuz e, fiyat artışları e, dünya piyasalarındaki gelişmelerin bir yansıması, hatta tamamen yansıması tamamen e, o oranda yapılmış olduğunu bile söyleyemeyiz. Yüzde kırklık, yüzde kırk altılık bir zam bile aslında dünya piyasalarıyla dünya piyasalarındaki artışları karşılayacak bir oran bile değil. İlave olarak tabii sadece sanayi ve elektrik üretimi amaçlı doğalgaza yapıldı bu zamlar, bu fiyat artışları, fiyat ayarlamaları diyelim. Konutların sübvansiyonu gördüğümüz gibi devam ediyor. Yani konutlar biliyorsunuz dünya piyasalarında şu anda bin dolarlardan bahsediyoruz. bin metre, bin sant, bin metreküplük doğalgazın fiyatı L N G spot piyasada bu fiyatlardan satılıyor. Şu anda alım satım fiyatları biraz düştü ama yine de tabii bir yükseklik söz konusu, maliyetlerdeki artış söz konusu. O nedenle bu zam, bu fiyat artışları, ayarlamaları bekleniyordu ve o şekilde de gerçekleşmiş oldu. Burada tabii toptan elektrik satış fiyatlarının bir artışı söz konusu. Bu artışları karşılamak üzere de bildiğiniz gibi geçen haftalar içerisinde Üst sınır dediğimiz E P H'ta, e, cap dediğimiz e, sınırlarda da bir gevşeme, bir e, yukarıya doğru yükselme söz konusu oldu karşılamak için. Bilmiyorum, e, sorunuza cevap oldu mu Olcay Bey?
Soruma e, evet e, kısmen cevap oldu ama ben yine bu soru üzerinden devam edeceğim. Şimdi dünya piyasalarından kaynaklı olarak sadece enerji değil emtia fiyatları da çok yükseliyor. Konjonktürel bir gelişme olarak görülebilir.
Doğrudur. Evet.
Bunun manipülasyon tarafı da olabileceği konuşuluyor. Ee, bizi zorlayan aslında e, yurt içinde dolar fiyatlarının durdurulamıyor olması. Özellikle Merkez Bankası'nın iki yüz baz puan e, faiz indiriminde sonrasında kur arttı. E, dokuz seksen dokuz seksen beşi gördü. Şimdi biraz gevşemiş gibi görünmekle birlikte dokuz elli beş dokuz altmış bandında devam ediyor. Kurun yüksek olması aslında bu ürünler üzerindeki iç piyasaya yansımasında ciddi bir unsur olarak değerlendirilebilir mi? Birinci sorum bu. İkinci sorum, bu fiyatların artıyor olması sonuçta nihai tüketicinin kullanacağı elektriğe de örneğin bir Ocak'ta belki çeyrek dönemler e, halinde gittiği için, elektrik tarifeleri gözden geçirildiği için bir baskı oluşturmuyor mu?
Evet, yani aslında kısmen e, değinmiştim ama tekrar edeyim. Tabii dünya piyasalarındaki e, artışların sebepleri ayrı bir konu. Onun için ayrı bir program yapabiliriz.
Evet.
Yani e, dünyada emtia fiyatları küresel olarak neden artıyor? İlave olarak emtianın yanında enerji fiyatları neden bu kadar emtiaları çok çok geride bırakan oranlarda artış e, yaşadı? E, ve en önemlisi de tabii doğalgaz fiyatları şu anda başı çekiyor. Eskiden petrol e, artardı, diğerleri artardı. Şu anda petroldeki artış e, oransal olarak o kadar yüksek değil e, ve aslında doğalgazı izliyor. Şu anda en e, hani ileride başı çeken e, ve diğer iki fosil yakıtı da peşinden e, sürükleyen e, doğalgaz oldu. E, bunun nedenleri ayrı bir konu tabii. Biz sadece sonuçta bugünkü e, dünya küresel piyasalardaki fiyatların yansımasını konuşuyoruz.
Evet.
E, söylediğiniz gibi şöyle bir örnek verebilirim. Mesela geçen yıl bu, bu zamanlarda iki yüz, e, yüz seksen, iki yüz, iki yüz yirmi, ortalama iki yüz iki yüz yirmi dolar civarında e, satışı vardı BOTAŞ'ın. E, bugün de işte bu söylediğiniz fiyatlarla dört yüz elli dolara falan geliyor zannediyorum. dört bin lira olursa dört yüz elli dolara geliyor. Yani aslında e, dolar bazında iki e, katına çıkmış durumda. E, tabii buna ilaveten e, geçen yıl e, bu e, aylarda e, kurun e, yedi, yedi buçuk veya bilemiyorum tam olarak tabii o Kasım'da bir dalgalanma oldu falan ama hani en azından bir yüzde yirmi muhtemelen daha düşük olduğunu düşünürseniz T L bazında artışların aslında e, yüksek gibi görünmekle birlikte biraz önce söylediğim küresel piyasalardaki genel artışları bakıldığında aslında makul Ve daha şey düzeyde kaldığını, daha ihtiyatlı düzeyde, itinalı ve ihtiyatlı bir seviyede kaldığını görüyoruz artışların. Bu artışlar biraz önce de söylediğim gibi biz aldığımız, kullandığımız doğalgazın ki bu sene elli beş milyar metreküpe çıkmasını bekliyoruz. Yüzde en fazla otuz beş kırkını konutlarda kullanıyoruz. Yüzde otuzunu sanayide, yüzde otuz otuz beş civarında. Yani aslında kabaca yıllara göre değişmekle birlikte üçte birini sanayide, üçte birini konutlarda, üçte birini elektrik üretiminde kullanıyoruz. Elektrik üretimi bazen mesela bu yıl ben tahmin ediyorum yüzde kırk beşe kadar çıkabilir toplam doğalgaz şeyi içerisinde.
Evet.
kırk kırk beş olabilir. Bunlardan sadece konutlara şey yapmıyoruz, fiyat ayarlaması yapmıyoruz. Bu çok açık bir biçimde BOTAŞ, BOTAŞ üzerinden de hazine tarafından konutların sübvanse edilmesi demek. Yani halkın geneline ve kış mevsimi yaklaşırken bu fiyat artışlarının yansıtılmaması demek. Burada tabii bütün Avrupa ülkelerinde bütün bu, bu tür fiyat artışlarından ve hayat pahalılığından etkilenen kesimlere yapılan genel sübvansiyonlar, koruma önlemleri, onların kışı daha rahat geçirmelerine yardımcı olacak önlemlere benzer bir önlem olduğunu düşünebiliriz bunun. Çünkü çok daha genele, çok daha fazla kişiye, haneye, nüfusun çok büyük bir bölümüne hitap edecek bir fiyat ayarlaması olur konutlara yapıldığı zaman. Ama sanayiye ve elektrik üretimine yapıldığı zaman daha sınırlı bir tüketici kitlesini hedeflemiş olursunuz. Ama öbür taraftan baktığınızda siz de haklısınız. Netice itibariyle bu fiyat artışları bir biçimde başka girdiler ve mallar, mesela işte elektrik üzerinden, sanayideki mallar üzerinden, şu anda daha ucuz kaldığımız rekabetçi şeyler üzerinden, pozisyonlar üzerinden mutlaka değişik bir biçimde fiyat artışları olarak, enflasyon etkisi olarak dönecektir.
Evet. Şimdi o zaman efendim bir Ocak'ta e, zorunlu olarak konutlar dahil elektrikte, konut, ticarethane, sanayi e, bir fiyat artışı gündeme gelebilir mi?
Gelebilir tabii. Beklenti hem kur artışı hem de genel olarak bütün girdilerde meydana gelen artışlar nedeniyle çok açık biçimde önündeki elektrik üretimi amaçlı ve sanayide kullanılan doğalgaza gelen fiyat ayarlamaları nedeniyle konutlarda da beklenmesi normaldir.
Makul olan da bu olabilir ama tabii ki e, bunlar tamamen e, başka türlü ve e, siyasi değerlendirmeler e, sonucunda e, sübvansiyon kararının devam edip etmemesi, edilecekse ne kadar sübvansiyon yapılacağına ilişkin yapılacak olan e, değerlendirmeler sonucu e, oluşacak kararlardır. E, ama e, dediğiniz gibi, e, sizin de belirttiğiniz gibi e, normal şartlar altında beklenen bir gelişme olur.
Evet. Şimdi efendim Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın geçenlerde bir genelgesi vardı kömürle ilgili olarak. Ee, bu e, çok fazla e, kamuoyunda yer almadı. E, siz de, sizin işte OYAK'la birlikte Alman Steag'ın e, bir ithal kömür, ithal kömür deniyor, ben de öyle diyeyim. İthal doğalgaz denmiyor ama ithal kömür diyor. Bir kömür santralı var ve tabii uluslararası piyasalarda doğalgazda olduğu gibi ithal kömür fiyatları da inanılmaz arttı. iki yüz yetmiş dolara kadar yanılmıyorsam e, çıktı. Şimdi bir miktar gevşedi sanırım doğalgaz gibi. Şimdi bu genelgenin e, Sırrı Bey e, ithal kömüre, e, ithal kömürle çalışan santrallara katkısı ne olacak? Ne getiriyor, ne götürüyor efendim?
Ee, Olcay Bey, sorunuz için teşekkür ediyorum. Şimdi bu konuyla ilgili değişik değerlendirmeler var. Ee, konuyu en yakinen takip eden, baştan beri bu konuda e, raporlar hazırlayıp e, bakanlıkla e, görüşmelere katılan, e, yaklaşık sekiz on yıldır bu konuyu takip eden e, ve araştırmasını, incelemesini yapıp e, sonuçta öneriler getiren biri olarak size net olarak şunu söylemek istiyorum. E, bu çok gerekli bir değişiklikti. Bazı e, platformlarda bazı görüşler e, serdediliyor. E, bence arkadaşlar bunu bilgi eksikliğinden ya da e, konunun genel e, akışı içerisinde yanlış değerlendiriyorlar. Şimdi buradaki esas mesele şu. E, biz e, kömürde ithalat e, sınırlamaları nedeniyle belli standart ve kömür spesifikasyonları sınırlamaları nedeniyle ithal kömür santrallerinin dünya piyasasından alabileceği kaynaklar sınırlandırılmış durumda.
Hı hı.
Şimdi biz yıllardır gelişen teknoloji nedeniyle bu sınırlamaların birçoğunun çok gereksiz, anlamsız ve hatta pahalılığa yol açan, ülkeden döviz çıkışına yol açan bir etki yarattığını anlatmaya çalıştık.
Hı hı.
Ee, maalesef şimdiye kadar başarılı olamamıştık. Ee, sağ olsun ilgililerimiz e, şimdi sesimizi duydular ve e, bu e, mevzuatı bu şekilde değiştirdiler. E, bazı arkadaşlarımızın söylediği gibi bunun daha fazla ithal kömüre yol açılmasına, işte efendim Türkiye'nin kömüre daha fazla yönelmesine falan hiçbir ilgisi yok. Sadece mevcut santrallarda E, kullanılabilecek kömürün kaynak çeşitliliği açısından daha fazla kaynağa erişimini sağlayacak. Yani şu anda bizim Türkiye'de kullanabildiğimiz kömür, yani dünyada e, bir trilyona tona yakın kömür varken bizim kullanabildiğimiz kömür sadece Kolombiya, Rusya ve Güney Afrika kömürleri.
Evet. Kolombiya, Rusya ve Güney Afrika.
Ve tabii ki, tabii ki.
Evet.
Yani şimdi bizi bu küçük ve dar bir piyasaya mahkum ettiğimiz zaman, ki Rusya'dan da çok ciddi lojistik imkanlar e, yoktu. Şimdi yeni yeni açılıyor. Güney Afrika çok değişik bir pazar. Zaten Güney Afrika kömürünü aldı, Asyalılar götürdü. Biz dolayısıyla bakın Türkiye'de yirmi senedir bu piyasayı izleyen biri olarak Türkiye'ye gelen ithal kömürün, elektrik amaçlı ithal kömürün yüzde sekseni Kolombiya'dan geliyor. Bu şunu yaratıyor. O piyasaya da bir e, tekele yakın ya da oligopole yakın bir e, şey e, oluşturuyor ve neticede fiyatların yükselmesine yol açıyor.
Evet.
E, bu satıcılar bizden daha iyi takip ediyorlar sınırlamaları. Ama bu sınırlamaları açtığınız zaman, e, portföyü genişlettiğiniz zaman bizim pazarlık gücümüz artacak. Bakın her yıl e, on milyonlarca dolar e, fazla e, bir şekilde e, fazla döviz çıkışına sebep oluyor e, bu regülasyon e, idi. Şu an itibariyle değişti ama değişme zamanına baktığımız zaman e, şu anda hemen bunun etkisini görmemiz mümkün değil. Bunun fiyatlar çok düşükken, e, fiyatlar belli bir seviyede iken e, bu regülasyonun değişmesi gerekirdi ki biz e, Amerikan kömürüyle de e, diğer kömürlerin yanı sıra Amerikan kömürüyle de bağlantılar kurabilelim. Daha uygun fiyatla. Bakın yüzde on daha indirim, yüzde yirmi daha, yüzde on ile yirmi arasıdır normalde. Amerikan kömürü yüksek kükürtlü olduğu için daha düşük fiyatla alabiliyorsunuz.
Evet. Şimdi burada şey mi değişti efendim?
Bu bağlantılar, bu bağlantıları yapabilseydik zamanında, bu mevzuat değişmiş olsaydı da biz bu bağlantıları yapabilmiş olsaydık, e, şu anda mesela e, çok daha uygun fiyatla, fiyatlar artınca tabii oranın da çok büyük önemi var.
Tabii.
E, Daha uygun fiyatla kömür alabilir idik. E, Ama şu anda e, piyasa çok hareketli, çok sıcak. E, Şu anda başlasanız o görüşmelere gelecek yıla ilişkin görüşmeler yapabilirsiniz. Artı bir gelişme daha oldu tabii. Amerika'da da doğalgaz fiyatları çok arttığı için e, iç tüketim yükseldi.
Tabii.
Bakın Amerika bir taraftan net zero diyor, sıfır emisyon yapacağım diyor, kömürden çıkacağım diyor.
Tabii.
Ama biliyor musunuz Amerika'da bu yıl kömürden elektrik üzerin, üretiminde yüzde yirmi artış var. yüzde yirmi dörde inmişti. Size rakamlar vereyim.
yüzde yirmi dörde inmişti, yüzde yirmi altıya çıktı tekrar. Yani Amerika'da kömürden üretim, kömürden elektrik üretimi.
Gaz fiyatı yükseldi çünkü.
E, nükleeri geçti. Tabii hayır, e, evet gaz fiyatı çok yükseldi. Alternatif olarak kömüre yükseldi. Dolayısıyla iş tüketimi arttı. Amerikan kömürünün e, talebi e, arttı. Bizim şu anda bağlantı yapmamız e, Türkiye santralleri olarak zorlaştı. Ha, önümüzdeki yıllarda olabilir tabii. Ama bu arada ilave olarak zaten Amerikan kömürü üzerinde bu Trump döneminden kalma bir mevzuat olarak yüzde beş gümrük vergisi var.
Evet.
Dolayısıyla onu da eklediğiniz zaman ne kadar bir avantaj sağlar bilemiyorum ama bazı arkadaşlarımızın o medyada söylediği gibi yok efendim Türkiye kömürü e, teşvik ediyor, dışarıdan kömür getirmeyi teşvik ediyor. Böyle bir durum yok. Zaten e, çok hem çevresel hem ekonomik hem teknolojik açıdan çok anlamı olmayan bir takım e, kısıtlamaların kaldırılması söz konusu. Yani şu an çevre teknolojileriyle zaten siz kükürt dioksitin, sülfürün e, tamamına yakınını arıtıyorsunuz. Bu kükürtün şu andaki limitte olduğu gibi yüzde bir nokta iki olmasıyla yüzde üç olması arasında bir fark yok. Amerikan kömürü en fazla iki buçuk üç oluyor. E, tek fark o. Yani yüksek e, kükürt e, işte Kolombiya'da bir nokta iki iken Amerikan kömüründe yüzde iki buçuk, onu da getirebiliyorsun. Ama bu sizin dışarıya daha az döviz göndermenizi sağlıyor.
Hı hı.
İki açıdan sağlıyor. Birincisi rekabeti arttırıyor. E, fiyatlar ona göre oluşuyor. Sizin alım gücünüz, e, e, pazarlık gücünüz yükseliyor. İkincisi otomatik olarak Amerikan kömürü bu Avrupa'daki A R A endeksi dediğimiz, A P I iki dediğimiz, yani ara limanlarına gelen ve bugünkü endeks, her sabah bizim baktığımız endeksten farklı olarak sabit fiyatlarla alınabiliyor. Yani Amerikan kömürünü karşılıklı pazarlıkla makul bir fiyattan alabiliyorsunuz. Adam maliyetine göre size karını koyup satabiliyor. E, bu açıdan buyurun.
O zaman şöyle bir şey yap. O zaman şöyle efendim, çok özür dilerim, sözünüzü kestim. Sonra tamamlarsınız. Şimdi e, belli sayıda ülkeden bu klas, e, klasifikasyon dediğiniz kömürün, ithal edilebilecek kömürün özellikleri nedeniyle ya da nitelikleri nedeniyle belli sayıda ülkeden ithal ediliyordu ve bir anlamda orada oranın fiyat dayatmasıyla karşı karşıyaydınız. Yeni pazarlar açılamıyordunuz. Burada kükürt oranı belki biraz yükseldi. Öyle mi anlıyorum efendim? Dolayısıyla Amerikan e, kömürünün de, kömürünün de ithalatının önü açılmış oldu ve bu sizler açısından daha uygun e, fiyatlarla ithalata yardımcı olacak. Doğru mu anlıyorum efendim?
Uzun dönem, evet, orta ve uzun vadede, çok kısa dönemde değil, orta ve uzun vadede ama yine de e, tasarım koşulları nedeniyle bu Amerikan alınabilecek Amerikan kömürünün oranı yüzde yirmi yirmi beşi geçmiyor Olcay Bey. Yani e, tamamını oradan alamıyorsunuz.
Ha şey, santral tasarımı mı?
Alıp karıştırmanız gerekiyor.
Hmm, anladım efendim, anladım.
Yani tasarım koşulları nedeniyle maksimum yüzde yirmi beş, e, dizaynı çok yeni arka santrallar için yüzde yirmi yirmi beş arasında bir oranda alıp kullanabileceğiniz bir kaynak bu. Dolayısıyla kaynak çeşitliliğine yol açıyor. Teknolojik olarak da çevre standartlarına hiçbir şey getirmeden, sıkıntı getirmeden kullanabiliyorsunuz.
Heh, onu soracaktım. Evet. Yani çevre, çevre kükürt oranı yüksek.
Zaten bunu Çevre Bakanlığı kontrol ediyor. Çevre Bakanlığı'na biz üç yıl önce modellemeler yaptık. Çok uzun çalışmalar yaptık. Bu modellemeler yapıldı. Onlar bize her bir santrale ne kadar Amerikan kömürü ya da Amerikan kömürünü biz ticari <laughs> olarak söylüyoruz da teknik olarak yani yüksek kükürtlü e, e, kömürün ne kadar hangi oranda kullanılabileceğini belirtti zaten. Onlar belliydi.
Anladım.
Hazırdı. Şimdi e, şu anda yürürlüğe girdi. Yani üç yıl önce zaten bu e, çıkma hemen e, şeyden önce iki bin on sekiz yılında e, hazırlanan, e, çıkması beklenen bir şekilde geciktirilen bir önlem oldu.
Anladım.
Yeni bir şey değil yani konu.
Ee, şimdi efendim bu Glasgow'da iklim konferansı, bu çok önemli. Dünyamızın geleceği, dünyamız derken içinde yaşayan e, insanlık, hayvan, doğa, her şey için son, son derece önemli. İklim konferansları sıklıkla toplanıyor. E, temel olarak dünyanın aslında korunması konusu gündeme geliyor ama e, işte ne kadar korunuyor e, ve dünyaya ne kadar çok zarar veriliyor? Bu özellikle Amerika ve Avrupa'nın e, bu konuda söylem geliştirmesine rağmen uygulamada maalesef dünyayı en çok zarar veren e, bölgenin Amerika ve Avrupa olduğu da kesin. Şimdi buradan bakıldığında biz yarın bu konuyu daha ayrıntılı işleyeceğiz. Bundan sonra da aslında sıklıkla işlemekte yarar var. Bu konferanstan, konferansta alınan kararlar ve bunun işte dünyamıza etkisi, insanlığa etkisi, sadece insanlık değil efendim. Bu gezegendeki yaşama etkisi konusunda bizle, bizlere neler söyleyebilirsiniz acaba?
E, tabii çok önemli bir konudan bahsediyoruz. E, ben e, fosil yakıt medeniyeti diyorum. Fosil yakıtlar bizi iki yüz yıldır bugünkü refah e, seviyesine, bugünkü yaşam biçimlerimizi belirleyerek e, bugüne getirdi. E, bugünkü rahatı ve konforu dünya aslında fosil yakıtlara ve enerjiye borçlu. Ama bunun bedeli de tabii ki e, küresel ısınma e, nedeniyle iklim değişikliği oldu. Şimdi yapılan çalışmalar neticesinde biliyorsunuz iklim konferansları düzenleniyor. yirminci, yirmi altıncısı Taraflar Konferansı'nın yirmi altıncısı Glasgow'da toplanıyor. Dün açıldı resmi bir törenle. Tabii burada ne olacağı, hangi kararlar alınacağı konusu, spesifik olarak neler alınacağı konusu önemli ama aşağı yukarı Yön ve trend de belirli.
Evet.
G yedi toplantısında ve G yirmi toplantısında genel olarak bir takım kararlar alındı, eğilimler belirlendi. Zaten bu toplantılara gelmeden önce de Olcay Bey, devletler kendi pozisyonlarını, hükümetler kendi pozisyonlarını belirleyip bir takım açıklamalar yapıyorlar. İşte bizim de Türkiye olarak iki bin elli üç yılında net zero'ya, yani sıfır emisyona ulaşacağımız, daha önce vermiş olduğumuz hedeflere bağlı kalacağımızı açıklamamız, iklim kanunu çıkaracağımızı söylememiz falan bu yüzden. Yani Glasgow'da COP yirmi altıya, Taraflar Konferansı, yirmi altıncı Taraflar Konferansı'na gitmeden önce Ekim ayında yapılmış açıklamalar. Bunlar bekleniyordu. Değişik ülkelerin değişik bu konularda taahhütleri var. I N D C dediğimiz milli hedefler, bağlayıcı olmayan milli düzeyde, ulusal düzeyde belirlenmiş e, katkılar dediğimiz bir sistem var. E, bunlara ilişkin e, neler yapacaklarını e, orada biraz daha detaylı olarak müzakere edecekler. Çok önemli bir konferans ama aşağı yukarı ne çıkacağı belli, ne çıkmayacağı da belli. yüzde doksan ihtimalle e, belirli bir şekilde yürüyor. Tam olarak istenilen bağlayıcı kararlar alınamayacak. Bazıları bunu hayal kırıklığı olarak niteleyecek. Bazıları bunu yani değerlendirmelere göre ilerleme olarak kaydedecek. E, tabii çok önemli, detaylı bir konu. Bu konferansın etkileri e, kısa, orta ve uzun vadede e, elektrik üretiminde kömür, e, ulaşımda petrol e, ve diğer alanlarda doğalgaza etkilerinin ne olabileceğini ve bizi nasıl bir enerji dönüşümünün ve nasıl bir dünyanın e, orta vadede beklediğini, uzun vadede demiyoruz artık, orta vadede, yani iki bin elli iki bin altmışlar hedefleniyor çünkü. Yarın isterseniz detaylı konuşabiliriz.
Evet. O zaman yarını bekleyelim. Ee, şimdi efendim son bir şey. Ee, bu özellikle e, elektrikte bu son artışlar sonrasında birim maliyetleri e, Sırrı Bey, üretim maliyetlerini hesaplayabildiniz mi? Nereden nereye geldi?
Ee, yani aşağı yukarı e, baktığımız zaman e, yetmiş dolar civarına oturmuş durumda. Yani doğalgaz santrallerinden üretim yetmiş dolar e, civarına oturmuş durumda. E, kömür e, içerideki maliyetler belli. E, kömür maliyetleri de her gün değişen piyasaya göre e, değişiyor ama e, marjinal e, fiyatı e, doğalgaz santralleri e, belirleyecekse aşağı yukarı yetmiş dolar e, civarında şu anda. T L'ye e, şey yaptığımız zaman işte e, ne oluyor? Aşağı yukarı e, yedi yüz lira e, civarında sanıyorum. E, bendeki e, kabaca tabii şimdi detaya e, girmemiz gerekiyor ama e, yetmiş dolar, altı yüz elli mi?
Megawatt,
altı yüz, altı yüz elli civarında falan e, maliyet var demektir e, E P H'ta toptan.
megawatt için söylüyorsunuz değil mi?
Megawatt saat, evet, megawatt saat altı yüz elli, altı yüz ile yedi yüz arasında değişen rakamlarda e, elektrik toptan satışı ya da E P H'taki fiyatları bekleyebiliriz marjinal maliyet olarak.
Megawatt. Hı hı. Peki. İSKEN Genel Müdürü Doktor Sırrı Uyanık, e, aslında doğalgaz, e, doğalgaza son yapılan e, zam, e, kömür, Glasgow'daki iklim konferansı, Çevre Şehircilik ve Çevre Şehircilik ve İklim e, Değişikliği Bakanlığı'nın genelgesi üzerine konuştuk. Bu genelgenin daha da ayrıntılandırılması gerekiyor. E, özellikle ithal kömürcülerin Amerika'ya yeni bir pazar olarak pazarlık marjlarını ve daha uygun fiyatla gaz ithalatını sağlayacak bir pazar olarak söyledi. E, bu konuları konuştuk. Kendisine çok teşekkür ed- ediyoruz. Yarın iklim değişikliği ile ilgili konuyu konuşmaya, daha ayrıntılı konuşmaya devam edeceğiz. E, çok teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın, iyi yayınlar diliyorum.